Arkadaşlar, İş ve Sosyal Güvenlik Hukuk dersinin 7. programında birlikteyiz. Dersimizde bugün neleri ele alacağız? Bununla ilgili öğrenim çıktıları hazırlandı dersimiz için. Öncelikle öğrenim çıktısını izleyelim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.
İş ve Sosyal Güvenlik Hukuku dersinin bu programında sendikaların faaliyetleri, mali yapısı, denetimleri ve son bulmalarını ele alacağız. Bu programı izleyen öğrencilerimiz sendikaların ne tür faaliyetlerde bulunabildiğini, sendikaların mali yapısını, sendikaların ne tür bir denetime tabi olduğunu öğrenecek, sendikaların faaliyetlerinin nasıl durdurulduğunu ve sona erdirildiğini açıklayabileceklerdir.
Öğrenim çıktılarını sizler de dinlediniz. Bugünkü aslında temel konumuz sendikaların faaliyetleri, mali yapısı, denetimleri ve son bulmaları. Ancak biz geçtiğimiz hafta zaman darlığı nedeniyle bahsedemediğimiz bazı konular vardı. Özellikle sendikalara üyelik, işçiler sendikalara nasıl üye olur, işverenler nasıl üye olur, üyelikten ne gibi hakları olur, yükümlülükleri nelerdir, bunun karşılığında elde edebilecekleri haklar nelerdir? Bununla ilgili isterseniz önce sendika üyeliğiyle bir başlangıç yapalım. Bugünkü ama temel konumuzun da sendikaların faaliyetleri, mali yapısı, denetimleri ve son bulmaları olduğunu da unutmayalım. Arkadaşlar, işçi sendikalarına üye olabilmek için bir kere temelde işçi sayılmak gerekiyor. Bizim 4857 sayılı iş kanunumuzda bir işçi tanımı var. 2821 sayılı sendikalar kanunumuzda da bir işçi tanımı var. Biz sendikalar hukuku ile ilgili bir konu anlattığımız için sendikalar kanununa göre işçi sayılan herkes işçi sendikalarına üye olabiliyorlar. Şimdi işçi sayılmak, İş sözleşmesine dayanarak çalışan kişiye işçi denir diyoruz. Bu gerek 4857 sayılı yasada, gerekse 2821 sayılı sendikalar kanununda iş sözleşmesine dayanarak çalışan gerçek kişiye işçi denir diyor. Dolayısıyla birinci grup, işçi sendikalarına üye olabilecek birinci grup iş sözleşmesine dayanarak çalışan işçiler. Ama sendikalar kanunu örgütlenmeyi daha geniş ele alabilmek için, daha çok çalışan kesimi sendikalar altında toplayabilmek için burada işçi sayılma diye bir kavram kullanmış. Yani bizim normal derslerimizde bireysel iş hukukunda öğrendiğimiz işçilerden başka burada sayılanların da işçi sendikalarına üye olabilmeleri mümkün. Kim bunlar?
Araç sahibi hariç nakliye mukavelesine göre esas itibariyle bedeni hizmet arzı suretiyle çalışmayı meslek edinmiş bulunanlar. Arkadaşlar bunlar aslında bizim bugün taşıma sözleşmesi dediğimiz sözleşmeye göre çalışan serbest hamallardır. Burada dikkat edilmesi gereken bir nokta vardır. Araç sahibi hariç diyoruz. Yani araç sahibi olarak çalışan kişi işçi sendikasına üye olamıyor. Bedeni hizmet arzı suretiyle taşıma işini meslek haline getirmiş olanlar ise işçi sendikalarına üye olabiliyor. Onun dışında bir başka grup neşir mukavelesine göre eserini naşire terk etmeyi meslek edinmiş bulunanlar. Bu da bugünkü adıyla yayım sözleşmesi. Serbest bir yazar yazdığı bir romanı yayın evine veriyorsa işte o romancı işçi sendikasına üye olabiliyor. Bunların dışında yine işçi sayılan başka gruplar da var. Onlara da bir göz atalım. Adi şirket mukavelesine göre ortaklık payı olarak esas itibariyle fiziki veya fikri emek arzı suretiyle bir iş yerinde çalışanlar. Biliyorsunuz daha önce de bazı derslerimizde söylemiştik önceki ünitelerde. Adi şirket sermayesini ve emeğini bir araya getiren ve hani küçük sermayelerden oluşan şirketler demiştik. Burada işçi sendikasına üye olabilmek için fiziki veya fikri emek arzı suretiyle çalışanlar işçi sendikalarına üye olabiliyorlar. Orada son bir grup var. Onlar da Milli Savunma Bakanlığı, Jandarma Genel Komutanlığı, Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı iş yerlerinde sendikalar kanunu anlamında işçi olarak çalışanlar. Niye acaba diğer grupları saydık ama Milli Savunma, Jandarma, Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı iş yerlerinde işçi olarak çalışanları da ayrıca vurguladık? Onun sebebi şu, belki birazdan değiniriz, belki fırsatımız olmaz. Askeri şahıslar sendikalara üye olamazlar. Yasaktır. Dolayısıyla bunlar da askeri şahıs gibi algılanmasın diye bu tür yerlerde çalışanlardan sendikalar kanununa göre işçi sayılanların da işçi sendikalarına üye olabildiğini biliyoruz. Bunun dışında işçi sendikasına üye olabilmek için Sendikalar Kanunu 16 yaşı esas almış. 16 yaşını doldurmuş olanlar sendikalara üye olabiliyorlar. Peki bireysel iş hukuku dersimizi hatırlarsak asgari çalışma yaşından bahsetmiştik. Demiştik ki 15 yaşını doldurmuş olanlar çalıştırılabilir.
Doldurmamış olanlar orada bir duraklayacaktık. 14'ünü doldurmuş olup hafif nitelikteki işlerde eğitimine, bedeni gelişimine, ahlaki gelişimine zarar veremeyecek hafif nitelikteki işlerde 14 yaşını doldurmuş olan çocuk işçiler de çalıştırılabiliyordu. O zaman şöyle düşünelim. Çocuk işçi çalıştırılabiliyorsa sendikaya da üye olabilmeli. Çünkü örgütlenme onun anayasal en doğal haklarından bir tanesi. Dolayısıyla Sendikalar Kanunu örgütlenme yaşını 16'ya çekmiştir. Ancak orada dikkat edilmesi gereken bir şey var. 16 yaşından küçük işçi de olabilir. O peki sendikaya üye olamayacak mı? Onun üye olabilmesi için de arkadaşlar kanuni temsilcisinin, eğer ailesiyle birlikte yaşıyorsa ailesinin, annesinin, babasının izni gerekmektedir. Bunlar yalnız genel kurullarda delege olamıyorlar ve oy kullanamıyorlar. Ne zamana kadar? 18 yaşını dolduruncaya kadar. İşçi sendikasına üye olabilmek için arkadaşlar ergin olmak, reşit olmaktan kısaca bahsettik. Dedik ki burada normalde temel hukuk derslerinden hatırladığımız zaman 18 yaşını dolduracağız ya da mahkeme kararıyla ya da evlenmeyle rüştümüzü ispat etmiş olacaktık. Ama burada yaş anlamında gördük ki sendikalara üye olabilmek için 16 yaş yeterli gözüküyor. Ayırt etme gücüne sahip olmak gerekiyor sendikalara üye olabilmek için. Ayırt etme gücü nedir? En basit tanımıyla yaptığınız bir işlemin, eylemin sonuçlarının farkında mısınız? İyi veya kötü olacağı konusunda. Benim 7 yaşında, 8 yaşında bir kızım var. Bir şeyler yapıyor. Mesela kızım diyorum hadi çaydanlığın altını bir yak diyorum. Yakıyor mesela. Ama onun sönmesi gerektiğinin henüz farkında değil. Veya içindeki su kaynayıp bittiği zaman ne olacağının farkında değil. Ayırt etme gücü dediğimiz şey böyle bir şey. Yaptığı şeyin sonucunu iyi veya kötü olacağı konusunda bir fikri olup olmadığıyla ilgili. Arkadaşlar işçi sendikalarına demek ki üye olabilmek için en az 16 yaşını doldurmuş olacağız. 16'dan küçük olanlar kanuni temsilcilerinin izniyle olabiliyor. Ayırt etme gücüne sahip olacağız. Eski adıyla mümeyyiz olacak bu kişi. 3. Üye kayıt fişinin sendikaya verilmesi. Notere gideceğiz. Noterde 5 nüsha olarak üye kayıt fişini dolduracağız. Bir diğer koşulumuz bu. Ve sendika yetkili organı tarafından başvurumuzun kabul edilmesi gerekecek.
Efendim Kaan.
Hocam bu 5 nüshadan bahsetmiştik orada.
Evet.
Bu 5 nüshanın neden notere tasdik ettirilmesi gerekiyor hocam? Ve bir şey daha. Bu 5 nüsha hani hangi birimlere gidiyor yani öyle söyleyeyim hocam.
Şimdi noterden onaylamamızın, daha doğrusu üye kayıt fişini noterin huzurunda doldurup imzalamamızın nedeni herhangi bir kuşkuya yer bırakmamak. Sendikalar arasında ileriki haftalarda göreceğiz. Toplu iş sözleşmesi yaparken en çok üyeye sahip, kurulu bulunduğu iş kolunda %10 oranını sağlayan sendika arayacağız. Sonra toplu sözleşme yapılan iş yerinde yarıdan fazla üyeye hangi sendika sahip onları arayacağız. Dolayısıyla herhangi bir kuşku kalmasın diye noterde Türkiye'deki en düzgün işleyen müesseselerden bir tanesi. Noterin huzurunda yapacağız ki işçi sayılarında, herhangi bir üye sayılarında sorun çıkmasın. 5 nüsha da bir kere noterde yapıyoruz. Bir tanesini noter alıyor. Birini işçinin kendisine veriyor. Geri kalanları işverene gönderiyor. İşveren de onlardan iki tanesini, birinin Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na, birini de iş yerinin kurulu bulunduğu yerdeki Bölge Çalışma Müdürlüğü'ne, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın Bölge Müdürlüğü'ne veriyor. Sendika yetkili organının kabulü de son bir koşul. Ben sendikaya üye olmak istiyorum ama acaba sendika beni üyeliğe almak istiyor mu? Arkadaşlar, bununla ilgili olarak da normalde sendika tüzüğünde yetkili organ tarif ediliyor. Yetkili organ bizim üyeliğimizi kabul edip etmemekte serbesttir. Ancak sendikalara üyelik o kadar çok sayıda olabiliyor ki sendika yetkili kurulları her birine tek tek cevap vermek yerine diyor ki 30 gün içerisinde bizden olumsuz bir yanıt gelmezse üyeliğiniz kabul edilmiş sayılır diyor. Yani 30 günlük bir süre var. Burada diyelim haklı bir gerekçe olmadan üyeliğimiz reddedildi. Sendikaya üye olmak istedik ama dediler ki hayır, siz sendikamıza üye olamazsınız. Bu durumda ne olacak? Bu kararın bize tebliğinden itibaren 30 gün içerisinde iş davalarına bakmakla görevli mahkemelerde dava açma hakkımız var. Yani sendikayı başkaları kurmuş olabilir ama bizim o sendikaya haklı bir neden olmadan üye olmamızın da engellenemeyeceğini burada söyleyelim. Mahkemenin vereceği karar kesindir. Bazen bazı derslerimizde şöyle anlatmıştık. İşte mesela iş sözleşmesi sona eriyor. Kararı beğenmiyorsunuz, mahkemeye gidiyorsunuz. Mahkeme de bir karar veriyor. Onu da beğenmezseniz temyiz edebiliyordunuz. Yargıtay'a gidebiliyordunuz. Burada böyle bir şey söz konusu değil. Üye olup olmamamızla ilgili karar da mahkemenin verdiği karar kesin arkadaşlar. Buraya kadar anlattıklarımız işçi sendikasına üyelikle ilgiliydi. Şimdi İşveren sendikasına üye olabilmek için kimler bu sendikaya üye olabiliyor? Onlara bakalım. Bir kere işveren sayılmak lazım. İşveren sendikası olduğuna göre konumuz, işverenler bu sendikaya üye olacak. Bir de az önce saydığımız bazı gruplar vardı ya, o ilişkilerde işçi gibi gözükenler işçi sendikalarına üye oluyordu. İşveren gibi gözükenler de bu sefer işveren sendikalarına üye oluyorlar. Mesela nakliye mukavelesine göre iş yaptıranlar, hani orada serbest hamallar işçi sendikasına üye olur dedik. Burada da nakliye mukavelesine göre iş yaptıranlar işveren sendikasına üye oluyorlar. Neşir mukavelesine göre hani yazdığı romanı getirip yayımcıya teslim eden işçi sendikasına üye oluyordu. Romancıya iş yaptıran da işveren sendikasına üye oluyor. Adi şirket mukavelesine göre bedeni ve fikri hizmet arzı suretiyle çalışanlar işçi sendikasına üye oluyordu. Adi şirket mukavelesine göre iş yaptıranlar da işveren sendikasına üye oluyor. Arkadaşlar işveren sendikalarına üye olma hakkı için de bir kere işveren gerçek kişi de olabilir, bir tüzel kişilik de olabilir. Tüzel kişiliği olmayan kurum ve kuruluş da olabilir. Eğer gerçek kişi ise işveren, aynen işçi sendikasına üyeliktekileri arıyoruz. Ayırt etme gücünü arıyoruz. Burada yalnız 16 yaş değil 18 yaş söz konusu. Buradaki ergin, reşit olmada 16 yaş değil 18 yaş. Tüzel kişiler için zorunlu organlarını oluşturmuş olması gerekiyor. Eğer işçi sendikası, özür dilerim, işveren bir tüzel kişi ise tüzel kişilik zorunlu organlarını oluşturmak yoluyla işveren sendikasına üye olabilir. Burada az öncekinden farklı olarak gene üye kayıt fişini dolduruyoruz. Ama üye kayıt fişini bu sefer 3 nüsha olarak dolduruyoruz. Ve noterde falan da onaylamıyoruz veya noter huzurunda yapmıyoruz. Burada işverenlere bu konuda biraz daha esneklik getirilmiş. Ve gene sendika yetkili organının kabulünü arıyoruz. Onu uzun uzun anlatmayacağım. Konu gene aynı şekilde. 30 gün içerisinde reddedilmemişse başvurunuz kabul ediliyor. Ama reddedilmişse de siz kararın size bildirilmesinden itibaren 30 gün içerisinde iş mahkemelerine bakmakla görevli, iş davalarına bakmakla görevli mahkemelerde dava açabiliyorsunuz. Şimdi gelelim sendikaya üyelikten doğan haklarımıza ve borçlarımıza. Arkadaşlar sendikaya kimlerin üye olduğunu söyledik. İşçi sendikalarına kimler üye oluyor, işveren sendikalarına kimler üye oluyor? Peki üye olduk ama sendika bize ne sağlayacak? Şimdi işçi sendikaları açısından konuya baktığımız zaman bir kere sendikanın bütün faaliyetlerinden yararlanma hakkımız var. İşçi sendikasının bütün faaliyetlerinden yararlanma hakkımız var. Bu haklardan yararlanırken de eşitlik ilkesine göre yararlanacağız. Ancak Eşitlik ilkesi derken de haklı bir sebep varsa, akla uygun bir sebep varsa şeyden yararlanırken sendikanın bize sağladığı haklardan, faaliyetlerden, menfaatlerden yararlanırken akla uygun ve hakkaniyet çerçevesinde farklılık yapılabilir. Yani haktan yararlanalım, herkes eşit derken de yanlış bir şey yapmayalım. Şimdi sendikanın bütün faaliyetlerinden ve sağladığı menfaatlerden yararlanmak dediğimiz zaman bir kere sendikanın bizim için yapacağı en önemli şey ücretimizi düzeltmektir. Toplu iş sözleşmesi yapmaktır. Sendika üyeleri toplu iş sözleşmesinden yararlanır. Ancak sadece bu değil. Mesela Türkiye'deki işçi sendikaları arasında oldukça etkili olan, güzel çalışmalar yapan Petrol İş Sendikası var mesela. Petrol İş Sendikası kadın dergisi çıkarıyor. İşçilere yönelik bir dergi çıkarıyor. Kadın çalışanlarını bilinçlendirmeye çalışıyor. Çeşitli kurslar düzenliyor. Bunlar güzel şeyler. Burada Eskişehir'de Türk Metal Sendikası mesela ne yapıyor? Üyelerinin çocuklarına yabancı dil kursu, üniversiteye hazırlık kursu, gene işçilerini bilgilendirici çalışmalar yürütüyor. Bunun yanında sendikanın lokalinden yararlanabiliyorsunuz. Bir eğitim dinlenme tesisi varsa oralardan yararlanabiliyorsunuz. Bunlar sendikanın sağladığı, yani niye üye olduğumuz sorduk ya, cevabı temelde bu. Onun dışında sendikanın faaliyet ve yönetimine katılmak da var. Arkadaşlar, sendikanın faaliyet ve yönetimine katılmak dediğimiz zaman bir kere herkesin yönetim kuruluna, denetim kuruluna, disiplin kuruluna, iş yeri sendika temsilciliğine aday olma, oralara seçilme hakkı var. Dolayısıyla sendikanın yönetimine katılma konusunda bir özgürlüğümüz, bir hakkımız var. Sendikanın diğer faaliyetlerine, çalışma hayatıyla ilgili sürdürdüğü faaliyetlere katılmak da gene haklarımız arasında. Gelelim üyelikten doğan borçlarımıza. Yani sendikaya üye olduk ama bir takım haklar elde ediyoruz. Acaba o hakların karşılığında ne gibi yükümlülükler altına giriyoruz? Bir kere sendikal düzene uymamız lazım. Sendikalar düzenli örgütlerdir. Ve arkadaşlar birliğin olması gereken yerlerdir. Hani atasözümüz vardır, birlik olmayan yerde dirlik olmaz diye. Dolayısıyla sendikal düzene işçilerin uyması gerekiyor. Bu elde ettikleri hakların karşılığında temelde bunu elde etmeleri gerekiyor. Peki sendikal düzene uymazsak ne olur? Yani sendikanın uygulamalarına aksi davranışlarda bulunursak, işte o zaman da genel kurul alacağı bir kararla bizi üyelikten ihraç edebilir. Birazdan onlardan da bahsedeceğiz. İkincisi arkadaşlar, üyelikten doğan borçlardan yöneticilik görevlerinin ve temsilcilik görevlerinin tanıdığı yetkileri kötüye kullanmamak. Yani burada şunu demek istiyoruz. Hasbelkader yönetici olduk. Hepimiz olabilirdik ama içimizden birileri daha istekliydi. Yönetici oldu. Temsilci oldu. Onların bize göre biraz daha yetki ve sorumlulukları var. İşte onları kötüye kullanmamaları gerekiyor. Bir de temel, belki bütün bu haklarımızın karşılığında en temel yükümlülüklerimizden bir tanesi üyelik aidatını ödemek. Aidatın ne kadar olacağı tüzükte gösterilir arkadaşlar. İşçi sendikasına işçilerin ödeyeceği aylık aidatın bir sınırı vardır. O da bir günlük çıplak ücretleri kadardır. En fazla o kadar olabilir. Peki işveren sendikasına işverenlerin ödeyeceği aidat ne kadar? O da iş yerinde işçilerinin toplamına ödediği bir günlük çıplak ücret de işveren sendikasının ödeyeceği üyelik aidatıdır. Şimdi gelelim üyeliğin sona ermesine. Arkadaşlar üyelik kendiliğinden sona erebilir, çekilme suretiyle sona erebilir, çıkarılma şeklinde sona erebilir. Şimdi kendiliğinden sona erme ne demek? Herhangi bir işleme gerek olmadan sona erme demektir. Mesela işçiyseniz işçi